Bir şey fark ettim. Hayatta en çok zorlanan insanlar aslında en çok isteyenler değil, en çok sıkışmış kaydı taşıyanlar. Düşünsene, bolluğa geçmek için çabalıyorsun, niyet ediyorsun, çalışmalar yapıyorsun ama bir yerlerde görünmez bir duvar var. Ve işin garibi o duvar dışarıda değil, karmik kayıtlarında, atalarından devraldığın inançlarda, hücresel hafızanda ve belki de hiç fark etmediğin bir kimlikte saklı. Şunu öğrendim. Bolluk istemekle gelmiyor. Bolluk frekansı değişmiş insana geliyor. Ve çoğu kişi bunu fark edince gerçekten hayatı değişiyor. Çünkü mesele parayı çağırmak değil, parayı tutan enerjiyi çözmek. Ben bunu çözünce akış tamamen değişti ve bunu nasıl yaptığımı merak eden çok oluyor. Bu konuya gerçekten hazır olanlar için yirmi dokuz otuz Kasım'da çok özel bir dönüşüm alanı açıyoruz. Ama ayrıntıları burada söylemeyeceğim. Hazırım diyenler yorumlara hazırım yazsın. Size ulaşacağım.